Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Poppy Playtime'a başlıyoruz. Sürekli F NAF oynamıştık. Bu sefer biraz da Poppy Playtime oynayacağız. Bakalım neler yaşayacağız. Chapter bir yükledim. Ee, ücretsizdi. Siz de Steam'den yükleyebilirsiniz. Hiç uzatmadan başlayalım. New game. Tipe bak. Hmm. Bu ne acaba? X'e basıp
You are about to see the most incredible doll ever invented.
e, şey yapabiliyormuşuz.
Her name is Poppy, and she is the first truly intelligent doll in the world.
Poppy konuşabiliyor.
A little girl can talk to her.
Hmm.
Poppy gives her answers.
Yani çok sıkıcı.
She is the first doll actually able to have a conversation with a child.
Şu an X'e basmamak için kendimi zor tutuyorum.
Hard to believe? Just watch.
Ya geçmek istiyorum.
Poppy Playtime! Poppy's as lovable as a real girl, and
Üzgünüm Poppy. Görüşürüz. <laughs> Bye bye Poppy. Hmm. Welcome. Şey. Hoş geldim. Sprint. Sana şu an koşuyorum değil mi? Daha girişte nasıl ölmeyi becerdin? Ben evime gidemem galiba. Hemen bir var mı e, ayarlardan parlaklığı artırabiliyor muyuz diye bakalım. Gameplay, camera speed. Ha. Tamam. Yes. Resim. Tamam. Bu ne? Eller. E interact. Neyse. Bir de sağ tarafa bakalım hızlı hızlı. Ah. Aa, doğru ya, mavi el lazım. Şey, buralarda bir yerde bir kaset şey masan, evet. Ve go.
Hi, my name is Leith Pierre, and I'm the head of innovation here at the Playtime Co.
Hmm.
Toy Factory. If you're seeing this, then
Ee, üzgünüm, çok çok sıkıcısın. Yani yapacak bir şey yok. Bu kadar sıkıcı olmaman gerekir adamın. Evet, yüzde yüz çiftliği bu değil, değil mi? Hmm. Boggy Bot. Huggy. Hmm.
Ne bu? Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Evet. Şey. Alo. Bak. Yeşil. Ha bu pembe, sarı, kırmızı. Ha o pembe değilmiş. Bu ne oğlum? Bunun kafası yok. Ee, boş bir monitör ve eller, elleri ver. E, elleri ver. Lütfen elleri ver. Hmm, sanki kimse bilmiyormuş gibi. Elleri ver. Evet, evet. Eller. Şap şup diye her yere. Evet. Bunu küçüklüğümden beri o kadar çok yapmak istedim ki buraya gel. Şey. Ölmüş oyuncak. Buraya gel. Harika. O zaman buraya gidelim. Hoppa. Çüp çüp çüp. Evet. Selam Huggy. Birazdan bizi yiyeceksin biliyorum ama şu an arkadaşız değil mi? Çak. Evet. Hı. Bunu görmediniz. Ee, hadi ama cidden mi? Power. yüzde yüz buraya girmemiz. Dostum cidden mi? Kafeterya. Oraya da giremiyorum. Innovation. Theater. Testing. Bir de burası, buraya mı gireceğim? Hayır, elbette hayır. Bir de bir tek buraya girilebilir. Adam şaka mı yapıyorsun? Hayır. Aa. O ne aradır elinde? Ha?
Her neyse. Aç. Teşekkürler. Bekle bir dakika. Gitti mi Huggy? Hmm. Tabi tabi. Ha bulmaca. Şey. Ha o iki numaraymış. Evet biliyorum Huggy gitti. Yani yani çok şaşırtıcı bir şey değil. Boom. Şuradan böyle. Şuna değdir. Buradan böyle bir düğüm. Oradan e, buraya yok. Buraya oh. Evet, Huggy gitmemişse arkadaşlar. Evet biliyordum yani bu var ya hiç ama hiç sürpriz olmadı adamın. Şey o zaman çak. Adam. Kapıyı açın. Aptal. Aptal Huggy Wuggy. Daha demin buradaydı ya. <laughs> Beni kurt korkutamadı. Çünkü bunun olacağını biliyordum. Çünkü bir sürü boru var. Yani yani ne olmasını bekliyoruz ki? Hmm. Kaset. Kaset yok. Gerçi sanki ben de kasetleri <laughs> dinliyormuşum gibi şimdi. Devam edelim ve burada ne var? Burada Burada ne var? Burada hiçbir şey yok. Şey. Huggy says remember to take breaks. Mola vermeyi unutma. Ah. Yoksa bunu... <gasps> Ah, çok basitti adam. Ah, ah. Yeşil. Tamam, çok proyum. Ver şunu bana. Şurayı çok kolay. Çık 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 çık. Buradan ve koy. Evet, şimdiki yapacağımız iş başka bir şey bulmak. Şurayı biraz daha açabiliriz. Orası açıda dursun.
Ee, bu ne lan? Ya ikisi çok basitti. Şey, şu güç şeyleri, güç şeyleri. Ah, aptal düğme. Ah, kırmızı. Sanırım bir tek, evet, onu da alayım bari. Yani yukarıya koymuşlar. Çok çok kolaydı. Ben onu aldım mı? Umarım almışımdır. Yani oyun falan bug'a girmemiştir değil mi? Lütfen bug'a girmesin. Oh, güzel. Yoksa kırmızı el. <gasps> Kırmızı el. Kırmızı el. Ver bana. Sada. Bekle. Şunu yapmasam olur. <laughs> O bu iyiydi. Şurada Huggy Wuggy falan. Yani görmeyi beklerdim. Bum. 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 Bak. Hadi ama bu yeni bir tuş. Ne? C T R L işte. Çok saçma. Oğlum bura biz, Huggy'nin bizi kovaladığı yerler. Ya abi benim, ben korkarım böyle yerlerden ya. Niye girdim buraya ya? Geri dönüş yok mu? Oğlum bura nere? Ha. Tamam. Oradan bura, oradan bura. Öf. Çok saçma. Şuradan çıkabilir miyim? Elbette hayır. Şey. Ha. Aa, evet. Devam edelim. Ah, ah kolum yetişmiyor. Gerçi yetişmiyor. Oh. Ha. O.
Oh. Ne oluyor ya? Buradan nereye gidiyoruz şimdi? Hem otomatik gidiyor bu. El, ellemiyorum hiçbir şey. Ama şu an elliyorum. Buralar çok... Oh. <laughs> Ya buralar çok korkunç ya. Bu ne oğlum? Bu ne? Abi beni bana bakan şeyler. Hem needs power. Oh my god. Nobody leaves without toy. Hiç kimse oyuncaksız ayrılamaz. Her neyse. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar olsun. Yani Poppy Playtime serisine başladık. Buralara kadar geldik. Hala Huggy'ye gelmedik ama yani videoyu çok uzatmaya gerek yok. Ee, videoyu izlediğiniz için size çok teşekkür ederim. Ee, başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.